Evet arkadaşlar, bugün stop limit nasıl çalışır onu uygulamasını anlatacağız. Şimdi şöyle ben Trbinance üzerinden göstereceğim. SXP neymiş? 1.87 grafiğimiz de bu. 1.87'den biz aldık diyelim. Limit 1.87'den 100 tane aldık diyelim. Sallıyoruz şu an. 100 tane aldık. 1188 dolar yapıyormuş. Diyoruz ki biz bunu aldık ama şu an düşme eğilimine geçmiş, mum yakmış. Eğer 1.80'e düşerse ben fazla zarar etmek istemiyorsam ne yapmalıyım? Stop limit diyorum. Stop limiti seçtikten sonra açılan yan tarafta stop fiyatı, limit tutar falan filan yazıyor. Şimdi ben 1.88'den almıştım. Diyorum ki 1.88'den almıştık. 1.70'e geldiğinde, eğer 1.70'e gelirse daha fazla zarar etmek istemiyorum diyorum. Ve diyorum ki 1.65'ten 100 tanesini sat diyorum. 100 tane almıştık. Ne oldu? 165. Yani senin 23 doların gitmiş oluyor. Bu ne demek aslında? Seni daha fazla zarardan koruma. Hedef bu. Onun dışında stop limitin bir özelliği var mı? Yok. Ama dersen ki benim limitim daha yüksek, o zaman 1.88'den aldığını stop fiyatına 1.60 dersin. 1.60 dersin. Ötekine de dersin ki 1.60'a geldiğinde 1.45'e kadar düşerse sat dersen daha da satar ama bu sefer zararın artar. Yani kısaca stop limit zararını engellemiş oluyor. Bu eğitim amaçlı videomuz buraya kadardır. Daha sonra diğerleri de gelecektir.